Köprüden önce hoş geldiniz sayın seyirciler. Bugün yine yemekler üzerine konuşacağız. Hatırlarsanız Lütfü Boybay ustamız vardı. Kendisiyle bir program yapmıştık. Bu Lezzet Mutfağı serisinin yazarı kendisi. Bugün de yemekler üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Kendisiyle ve kardeşiyle beraber programımıza konuk oldular. Hoş geldiniz Lütfü Bey ve Ömer Faruk Boybay Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Evet, dilerseniz son dönemde bir yarışmaya katıldınız. Oradan e, ödül aldınız. onuncu İstanbul Uluslararası Gastronomi Festivali'nden.
Evet.
Oradan başlayalım. Nasıl katıldınız yarışmaya, ödülü nasıl aldınız onu dinleyelim. Sonra devam edelim.
Ee, öncelikle Ekim ayında Antalya, Alanya'da birinci ulusal yemek yarışması düzenlenmişti. Ee, ben orada gene sebze e, dekoru e, kategorisinde yarışmaya katıldım. Orada e, altın madalya aldım. E, bunun sonucunda e, büyüklerim uluslararası bir yarışmada da aynı kategoriden yarışmamı istediler benden. Ben de onuncu Uluslararası İstanbul Gastronomi Festivali'ne kaydımı yaptırdım. Onun devamında da Şef Mavi Aşçılar Derneği bünyesi altında yarışmaya katıldım. İki tane yarışmaya katıldım. İlkinde gümüş madalya kazandım. İlk yarışmada iki puanla altın madalyayı kaçırdık. Devamında da iki gün sonraki yarışmada altın madalya kazandık aynı kategoride. Yarışma uluslararası bir yarışma. yirmi iki ülke katılıyor buna. onuncusu düzenlendi. Tüm Aşçılar Federasyonu düzenliyor. Yalçın Manav Başkanımız bu konularda çalışmalar yapıyor. Dünya Şefler Birliği V A X var. Onun denetimi altında. E, çoğunluğu yabancı jüriler. Bu şekilde bir organizasyon.
Peki sebze oymacılığı üzerine bir altın bir de gümüş madalya aldınız.
Evet.
Ömer Faruk Bey de bir altın madalya aldı yine herhalde, değil mi?
Aha, doğru.
Evet.
Yine aynı alanda mı?
Aynı alanda yalnız ben şunu belirtmek istiyorum. Ben yarışmaya katılmak amacıyla gitmemiştim. Sadece abimi desteklemek amacıyla gittim. Kendisi çağırdı, geldi dedi. Beraber gezelim, görmek amacıyla, desteklemek amacıyla. Ee, oraya gittim. Ee, gerçekten yarış, yarış, şey, yarışmayı çok beğendim. Beğendiğimden dolayı son gün karar verdim. Abimle danıştım. Ben de dedim yarışmaya katılmak istiyorum dedim. Hani kayıt süresi birkaç ay önceden gerçekleşmesi gerekiyordu. E, bugün kayıt olursak kabul ederler mi diye. E, ilk başta pek kabul etmediler. Ama biz çabaladık. E, kaydımızı yaptırdık. Son dakikada, hatta son saatte e, yarışmaya katıldık. Oradan e, bir altın madalya da biz aldık.
Evet. Abi kardeş ikiniz de <laughs> altın madalyaları almışsınız.
Evet.
Ee, ikiniz de aşçısınız.
İkimiz de aşçıyız. Bir de bu madalyalar hakkında bir bilgi vereyim gene. Tabii bizim amacımız madalya koleksiyonu yapmak değil. Bu madalyaların şöyle bir güzel anlamı var. <clears throat> Madalyalar bize milli takım, Türk Tüm Aşçılar Federasyonu'nun e, Aşçılar Milli Takımı var. Bu milli takımın kapılarını açtı bize. Şu anda e, kaptanımız var, Esat Özata. O bizi e, kategoride yarışmaya götürecek e, Güney Kore'ye, yani uygun gördüğü takdirde. Orada eğer ki sebze dekoru e, kategorisi açıksa o da bizi oraya götürmek isterse bizi e, bilgilendiriyor. Öncesinde yarışmaya hazırlıyor. Ve biz e, yurt dışında da Türkiye milli takım bünyesinde temsil etme imkanı bulacağız. Bu da bize gurur veriyor tabii.
Evet, böylece bu madalyalarla birlikte e, milli takıma katılma hakkı kazandınız.
Evet.
Peki sebze oymacılığında ne yapılıyor? E, neler sergileniyor?
E, sebze oymacılığında önce sebze oymacılığının ne olduğunu söyleyeyim ben. E, sebze oymacılığı Tayland'ın milli uğraşı. Bizim nasıl güreş atasporumuzsa onların da milli uğraşı sebze oymacılığı. E, aslında e, Tayland'da bu işi bayanlar yapıyor, ev hanımları yapıyor. Nasıl ki bizde işte bayramlarda, önemli günlerde işte annelerimiz, hanımlarımız şey hazırlar. E, dolma, sarma, böyle o güne özel yemekler hazırlar. Orada da bayanlar gelen misafire verdikleri değeri anlatabilmek adına sebze dekoru hazırlıyorlar. Sebzenin üzerine nakışlar yapıyorlar. Bunu da sofranın ortasına koyuyorlar. Gelen misafir de kendisine ne kadar değer verildiğini anlamış oluyor. Tabii orada yöresel kalmıyor bu. Aşçılık mesleği buna el atınca bu bütün dünyada şey ilgi görüyor. Daha sonra bu yarışmalarda kategoriler açılıyor. Yarışmalarda aşçılar yarışıyor. Bütün sebze ve meyvelerin üzerine bu nakışlar yapılabiliyor, oymacılık yapılabiliyor. En çok tercih edilen karpuz ve bal kabağı. Onun üzerindeki çalışmalar daha şık duruyor. Bunun dışında patates, havuç gibi diğer bütün sebze ve meyvelerde bu oymacılık yapılabiliyor.
Şimdi hanımlar da bazen, yani Türkiye'deki ev hanımları da bazen e, salataları filan böyle diziyorlar, süslüyorlar. E, onlar sebze oymacılığına mı girmiş oluyor?
Tabii sebze oymacılığına girmiş oluyor.
Aşçılık dalları içerisinde.
Biz e, gene bunun devamında Naif Bağı hocamız var. Yalova Üniversitesi'nde eğitmen. Aynı zamanda büyük bir e, uluslararası zincir otelin de aşçıbaşısı Yalova'da. E, bu başarımızı görünce bizi de seven birisi. Yalova Üniversitesi'nde belli aralıklarda ders vermemi istedi benden. Çünkü oradaki öğrencilerin de gelişimi önemli. Biz de kabul ettik. E, tabii şeyimiz de yoğun, iş e, tempomuz yoğun bir şekilde biz aralıklarla Gidip Yalova Üniversitesi'nde ders vereceğiz. Ee, öğrencilere de bu bilgilerimizi aktarmış olacağız. Sonraki kuşak da yemeğin dışında bu dekoru da, bu sunumu da öğrenmiş olacak.
Peki bu sebze oymacılığına siz nasıl başladınız?
Ben nasıl başladım? Ee, Hüseyin Ustam vardı. Daha önce bahsetmiştim bir önceki programda. Onun sayesinde başladım. Aslında ben bu sebze dekorunu öğrenmemiş olsaydım mesleği bırakıyordum ben. Çünkü çok zor bir meslek. Yani zevkli bir meslek ama zor bir meslek. Mesai saat, saatleri olsun. Yani çok esnek bir meslek saatler açısından. Bundan sıkılmıştım. Mesleği tam bırakır, bırakacağım noktaya gelmişken bu sebze dekorunu keşfettim Hüseyin Ustam sayesinde. Ee, tabii aynı zamanda şey gerekiyor, el becerisi gerekiyor, resim yapma becerisi gerekiyor. Onun dışında da gayret, sonrasında da çok sabırlı olmak gerekiyor. Çünkü bir karpuz dekorunu bazen beş saatte yaptığımız oluyor. Çok ince işlemeler var. Severek yaptığınız zaman sanal alemde nasıl ki böyle zaman çok hızlı geçer farkına varamazsınız. Bu dekor işinde de aynı şekilde zaman çok hızlı geçiyor. Zaten yarışmalarda iki saat veriyorlar bize. Bütün dünyada bu kategoriye iki saat verilir. Bu iki saat bizim hayatımızdaki en hızlı geçen iki saattir. Çünkü çok zevkli.
Hemen yapıyorsunuz.
Hemen yapıyoruz. Çok zevkli.
Yani oraya siz önceden yapıp götüremiyorsunuz yarışmaya.
Yok, önceden yap.
Malzemeler önünüzde duruyor. İki saat süre veriyorlar. İki saatte ne yaptıysanız yaptınız.
Evet, aynı zamanda başımızda yaklaşık bir on tane jüri sürekli denetimde. Nasıl yaptığımız şey yapıyorlar, gözlemliyorlar. Ee, gene genç e, şeflerimize şey yapmak için, bilgi vermek için bu sebze dekorunda önemli şeyler var, noktalar var. Ee, çalışırken bıçak izinin yani olmaması gerekir. Anlamsız bir bıçak izinin olmaması gerekir. Ee, onun dışında bir yere oyduğu zaman o oyun en alt noktasında hiçbir e, şeyin, parçanın kalmaması gerekir. Bunlar hep puan kıran noktalar. Son bu yarışmada da gene bizim de öğrendiğimiz bir şey var. Artık çiçek, bilinen e, şeylere pek puan verilmiyor. Zaten bizim ilk yarışmada gümüş almamızın sebebi de buydu. Biz çiçek e, oymacılığını yapıyoruz. Bu Türkiye için üst seviyede bir nokta ama yabancı ülkeler için sıradan bir şey olabiliyor. Yurt dışına çok puan verilmiyor.
Çiçeğe puan verilmiyor diyorsunuz. Artık klişe olmuş çünkü.
Hı? Tabii biz de e, jüriyi çağırıyoruz, soruyoruz. Yani bu altın alması gerekirdi. Bütün yarışmalarda altın alıyor. Bunda niye böyle diye. Onlar da bize açıklıyorlar. Yani hayalden bir şekil yaptığınız zaman, örneğin bir balık olabilir, bir deve olabilir. O hayal gücü kullanımını üst seviyeye çıkaran bir şey olduğu için ona daha çok puan veriyorlar. Biz de bu tüyü aldıktan sonra ikinci yarışmada şeyi değiştirdik. Yapacağımız dekoru değiştirdik. İnce bir Tayland usulü çalışıyorduk. Onu değiştirdik. Balık çalıştık. Japon balığı yaptık. Jüri de sağ olsun değerlendirmede iyi puan verdi. Altın madalya aldık ve bize bu şekilde de milli takım kapılarını açmış oldular.
Peki iki, ilk gün ilk seferde karpuzdan şey yaptınız, çiçek yaptınız.
E, tam çiçek değil de Tayland usulü işleme yaptık. İnce bir çalışma. Yani Türkiye'de pek bilinmeyen bir şey ama yurt dışı için şey olabiliyor.
Ha, bilinen bir şey olduğu için o gümüş aldı. Bu sefer ikinci de e, bal kabağından mı yaptınız balığı?
Bal, bal kabağından yaptık. Gene bal kabağını da e, <clears throat> İstanbul'da çok zor bulduk.
Bal kabağından balık yaptınız.
E, bu konuda bize yardımcı olan arkadaşlara da teşekkür ediyoruz.
O bal kabağından balığı nasıl yaptınız? Yani e, bal kabağı o kadar büyük değil herhalde.
Yok, çok büyük, yani otuz kırk kilo olan bal kabakları da var, beş on kilo olanlar da var. Biz ihtiyacımıza göre onları tercih ediyoruz. Bazen bütün
E, bal kabağını bir bal kabağını birleştirmeden, yani tek bir bal kabağını alıp yaptınız onu.
birleştirmeden aynı zamanda kesim, mesela şu e, kağıt büyüklüğünde çıkarıyoruz. Çerçeve şeklinde ben hazırlamıştım. Çerçevenin üzerine e, kabartma balık şekli yaptım. Orijinaline yakın, yani baktığınız zaman balık gibi duruyor. Onu çerçeve şeklinde e, süsleyip e, şeye koyduk. E, jürinin önündeki masaya. O şekilde üzerindeki pulları bile yaptık zaten.
Yani üzerindeki pulları bile yapmışsınız. Yani onları iki saat içerisinde mi yaptınız?
İki saat içerisinde aslında benim kabağım biraz da geç gelmişti. İlk kırk beş dakika boş geçti benim yarışma. Son bir saat on beş dakikada yapmıştım onu.
Yani bir saat on beş dakikada yaptınız yani o balığı.
Evet. Hı hı.
Ve ondan sonra e, altın madalyayı aldınız.
Ondan sonra altın madalya geldi. Evet. Tabi bu altın madalya da e, kardeşim ve e, talebem Ömer Faruk'u şey yaptı, heyecanlandırdı.
Pekala, çok güzel.
E, gelip yani hem abim der bana hem şefim der. Şefim ben de yarışmak istiyorum dedi. İlk defa bir yarışmaya girdi ve e, uluslararası bir yarışma. Ha, uluslararasındaki mana ne? Dünyanın neresinde olursa olsun o e, yaptığı altın madalya olacaktı. Yani bir tek Türkiye'de değil, çünkü uluslararası bir yarışma.
Evet.